Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Mega Man altıya başlıyoruz. Megamania serisinin son bölümü yani. Ee, sanırım Mega Man N E S serisi içerisinde e, intro müziği en güzel olan oyun bu. Ee, konumuz şu, e, birinci e, geleneksel e, robot turnuvası yapılacakmış. Hem birinci hem geleneksel, tabi biraz oksimoron oluyor. E, sekiz adet e, dünyanın en süper robotları bir araya gelmiş ve e, bu turnuvanın distribütörü mister X e, denilen, kesinlikle Doktor Wily ile hiçbir alakası olmayan, yani yakından uzaktan hiçbir alakası yok bu adamın Doktor Wily ile. E, birisi düzenliyormuş, distribütörlüğünü bu yapıyormuş. E, işte Doktor Wily'yi başından beri ben kontrol ediyorum falan. Hepimiz biliyoruz olayın gerçeğini. E, Mega Man ikiden sonra e, title müziğini de, yani e, ana tema müziğini de en sevdiğim Mega Man'dir bu. Mega Man altı. E, Mega Man beş kabusundan sonra e, bir tık aşağıda tabi zorluğu. E, keyifli bir oyun. E, pek e, Mega Man severler tarafından pek popüler ol, e, olmayan, el üstünde tutulmamış bir oyun. Yani neredeyse e, underrated diyeceğim. Utanmasam. Ee, yine bir sekiz e, robotluk bir robot ustası setimiz var. Ee, Wind Man mi? Hangisiydi bilmiyorum. İsmini unuttum. Ee, yani hava temalı e, robot ustasıyla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi e, yepyeni düşmanlar, yepyeni robot ustaları ve e, biraz buruğum açıkçası. <laughs> Ne buruk olacağım lan. Ee, yıldım demeyeceğim de e, biraz yoruldum e, Mega Man serisini yaparken. Özellikle e, montaj aşamasında. Çünkü o kadar çok e, saçma sapan oynamışım ki bazı bölümleri. E, hani bir buçuk saatlik e, toplam oyun süresini <clears throat> neredeyse elli dakikaya falan düşürmek zorunda kaldım bazı e, oyunlarda. Mega Man bölümlerinde. Ve tabii ki montaj aşamasında bayağı yoruyor insanı. E, Mega Man beşten kalma bir alışkanlık olarak e, burada da sağda solda enerji küreleri görebiliyoruz. E, bu bölüm birazcık zor. E, zorluğu da şu anki kısımdan kaynaklanıyor. E, aşağıdan bir fan üfleniyor ve kontrolsüz bir şekilde üstünde durursanız eğer <clears throat> bir aşağı bir yukarı e, salınım hareketi yapıyorsunuz. Bir de onun üzerine önüne böyle e, havan topu gibi toplar atan e, robotlar koyunca iş iyice çığırından çıkıyor sevgili izleyiciler.
Burada enteresan e, platformlar var. Yaratıcı e, öğeler yine. Neyse ki e, inovasyonu hiç elden bırakmamış Capcom o zamanlar. Tabii e, şimdiki halinde değil. E, karanlık tarafa geçmiş değil henüz yani. Hala yaratıcı bir şeyler yap- yapabiliyorlarmış o zamanlar. doksanların başında çocuk olmak. Cidden şanslı nesilmiş bunları zamanında oynayabilenler. N E S'e, S N E S'e e, yetmiş, yetişmiş olanlar. E, ben yetiştim aslında fakat e, daha önce de defalarca kez söylediğim gibi sadece çakma Atari'lerle işi götürmeye çalışmıştım PlayStation birden önce. <clears throat> Yani normalde ben e, S N E S jenerasyonu olmalıyım. Şöyle bir düşününce N E S'e yetişmemiş olabilirim. Her neyse. İki gündür e, dalga geçer gibi güneş çıkıyor. Dışarısı eşek gibi soğuk olmasına rağmen. Ben anlamıyorum bu Ankara'nın havasını ya. Ankara derken hafif bir G sesi verildi fakat e, o da burada kalmanın getirisi sanırım. Ve bölüm bitti bile. Kapışalım bakalım. Wind Man olması lazım ya bunun isminin. Ee, Mega Man altıdaki bossların bir özelliği var. Ee, o da hepsi üzerinize üzerinize gidiyor. Ee, yani geçen bölümlerde e, diğer Mega Man'lerde genellikle belirli bir pattern olurdu bossların. Hani bunlarda da var da e, bunlarda ekstradan bir de üzerinize üzerinize gelip e, enerjinizin yarısını zart diye götürme e, gibi bir kötü alışkanlıkları var. <clears throat> Fakat genel olarak kolay bir oyun e, Mega Man altı. Her ne kadar forumlarda orada burada abi çok zor, inanılmaz zor falan dense de bence gayet kolay. Yine e, tekrar ediyorum, Mega Man beş kabusundan sonra nur nimet yani. Evet, öldürdük bile Herifçioğlu'nu. Bu Herifçioğlu lafını da yine e, ilk defa resmi PlayStation e, dergisinde görmüştüm. Windstorm e, silahını aldık. Bu oyunda ekstradan bir de e, silahın nasıl kullanıldığını, nasıl e, şeklinin, şemalinin olduğunu gösteriyor. Faydalı.
Ha, e, hazır aklıma gelmişken şunu da belirteyim. Bu oyunda yine beat var. E, beat'i alma var. E, fakat bu sefer e, Mega Man beşteki gibi harf toplayarak değil de e, şimdi şöyle açıklayayım. Bu sekiz robotluk setin dördü e, elementer robotlar, dördü de tematik robotlar. Mesela elementer robotları hemen sayıyorum. <laughs> E, işte Rüzgar Adam, e, şu anda e, bölümünde bulunduğumuz Flame Man, e, Ateş Adam, e, Blizzard Man, Buz Adam ve Plant Man, Bitki Adam. Bunlar dört tane e, elementer robotlar. Tematik robotlarda işte Tomahawk Man var, Yamato Man var, Night Man var, bir de Centaur Man var. E, şimdi tematik robotların bölümünde e, gidebileceğiniz robot ustalarına çıkan iki yol var. Çatallanıyor yani yollar. O yollara da e, alacağınız eklentilerle, mesela işte jetpack gibi bilmem ne gibi eklentilerle ulaşabiliyorsunuz. Sadece <clears throat> o çatallanan alternatif yollardan, yani eklentileri kullanarak ulaşacağınız e, yollardan giderseniz e, otomatik olarak e, harf toplamış oluyorsunuz. Yani fiziksel olarak almıyorsunuz harfi fakat e, toplamış kabul ediyorsunuz. E, işte Beat'in harflerini topluyoruz bu e, oyunda. B, E, A ve T. E, dört tane harfi de dört tane tematik robottan, robot ustasından alıyoruz. Güzel açıkladım lan. Zaten oynayarak göreceğiz bunu. Yine enteresan yenilikler var e, bu bölümde. Mesela e, şarj hareketiyle vurduğunuz e, kalkan misali robotların e, geriye sekip altından bulutsu şeylerin açılması ve onun üzerinde seke seke e, gitmeniz. E, bölümün başında e, başka şey konuşuyordum, başka şeyden bahsediyordum, e, söyleyemedim. E, yağ dolu yerler var. E, orası alev aldığı anda e, devamlı ateş yanmaya başlıyor ve bir kere değerseniz e, direkt ölüyorsunuz. Yani sanki e, dikenlere değmiş gibi bir etki oluşuyor. Yani mesela şu anda bu ekranda altta alevler yanıyor. Hiç sönmüyor onlar. Boşuna beklemeyin yani. E, ve oraya da düşmemeye gayret edin. Dediğim gibi çünkü tek vuruşta patlatıyor sizi. <clears throat> En son böyle e, tematik tematik diyorum. E, elemental robotları sanırım Mega Man iki miydi neydi? Bir de olabilir. Tam emin değilim. Yani böyle ateşin, evet Mega Man bir olması lazım. Iceman vardı, işte Fireman vardı, Elecman vardı. En son orada hatırlıyorum. Flame Man'e geldik bile. E, elemental robotlarda e, yolun çatallanması, alternatif yol falan yok. Tek bir e, gidişi var robot ustalarına.
Dediğim şeyler tematik robotlarda, tematik robot ustalarında var. Ee, biraz zor bir boss. Flame Man. Zaten e, ateş elementli robotlarla hiç yıldızım barışmadı <clears throat> seri boyunca. Biraz Hint esintisi var e, arkadaşta. Kafasında sarık falan var. Özel ismini bilmiyorum. Değişik bir ismi olabilir. Evet, Flame Man'i de hallettik. Ee, bu bölüm sadece iki robot ustasıyla bıraktım. Fazla uzun olmasın diye. Çünkü e, videoda intro da var. Oyunun girişi de var çünkü. Flame Man'in silahı neymiş bakalım. Flame Blast. Ve Rush Power Adapter aldık. Ee, bunu nasıl kullanacağımızı gelecek bölümde göstereceğim. Ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere.